İstanbul'dayız. Görüldüğü üzere İstanbul'dayız. Bir haftalığına geldik. Buraya geliş sebebimiz Duru'nun hafta sonu yirmi altı yirmi yedi Haziran tarihleri arasındaki üniversite sınavı. Hülya zaten onun için gelecekti, plan yapmıştı. Açıkçası ben çok gelmek istemiyordum. Ama sonra dedim ki benim de bir takım işlerim var aslında, böyle resmi işler. Hep böyle uzaktan uzaktan halletmeyeyim, gideyim birebir kendim halledeyim. İşte bu sabah birini hallettim, evrağımı aldım. Az sonra Mehmet gelecek. Mehmet de bizim Eminönü'nde vergi dairesinde bir işimiz var. Onu da bugün aradan çıkarırsak aslında önümüzdeki üç dört gün bence çok rahat olacak. Ufak tefek işlerimizi halledelim. Ama benim için en önemlisi, asıl önemlisi annem için burada oluşumuz. Aynı zamanda kurumun da pandemi hakkında söylediği en e, dikkate değer şey şu ki özellikle Alzheimer hastaları, yaşlılar sevdiklerinden bu kadar uzun süre ayrı kalınca hastalıkların ilerleyiş hızı bir tık hızını arttırıyor. Ama sevdiklerini gördüklerinde o biraz daha yavaşlıyor. Çünkü hala hatırlamaya, görmeye devam ediyorlar. İşte pandemi bizden biraz bunu aldı. Ben de Bodrum'dan İstanbul'a gelmeye biraz da bu yüzden karar verdim. O kadar çok trafik vardı ki kardeşimi Mecidiyeköy trafiğine sokmayın diye. Evden iki kilometre önce indim ve şimdi yürüyorum. Bu maskeyle nefes almak çok zor. Ama maskesiz de nefes almak çok zor.
İstanbul'a çoğunlukla bir turist gibi gelmeyi istiyorum ve Bodrum'a taşındıktan itibaren her yıl buraya gelişlerim, burada kalış sürelerim arttı. iki bin on beşte yanılmıyorsam sekiz hafta İstanbul'da kaldım. iki bin on altıda bu e, süre on iki haftaya kadar uzadı. Daha sonra iki bin on sekizde yanılmıyorsam yirmi yirmi bir hafta. iki bin on dokuzda ise Bodrum'da kaldığımız süre sadece otuz dokuz gündü. Ama iki bin yirminin neredeyse tamamı, iki bin yirmi birde ilk kez İstanbul'a geliyoruz. Ee, son iki senedir aslında kendi bizim hayal ettiğimiz şekle büründü. Şimdi böyle ilk günden, yani mesela tarihi yarımada çok güzel ama vergi dairesi güzel bir yer değil. Ee, ya da belki de bu Mecidiyeköy'ünde güzel yerleri vardır ama adliyenin olduğu bölge değil. Yani bu elimizdeki resmi işleri, koşturmayı falan bitirelim ki büyük ihtimal yarın bitiriyoruz. Tam son anda böyle yağmura yakalandık ama arabaya yetiştik. Bugün büyük işlerin, aslında işin büyük kısmını tamamladık. Yarın sabah yine vergi dairesi işini tamamladıktan sonra bir de belediyedeki işimizi halledeceğiz. Ve ben İstanbul'daki ana şeylerimden kurtulmuş olacağım. Mehmet'le birlikte bugün harika bir gün geçirdik. Trafiğe rağmen. Ondan sonra İstanbul'un güzel yerlerinden e, birkaç kare daha çekerim, birkaç bölüm daha çekerim. Bu videoyu öyle tamamlarım. Şimdi belediyeye geldik. Belediyede ödememizi yapacağız. Ondan sonra sanıyorum resmi işler burada bitecek. Bir işi bitiremiyorlar. Bir işi bitiremiyorlar. Yalnız yanıma su almadım. Bu bayağı kötü oldu. Oh, susadım.
Böyle zamanlarda keşke bisikletim yanımda olsaydı diyorum çünkü hem çok trafik var. Zaten toplu taşımaya, taksiye falan binmek istemiyorum. Bisiklet bu işi görür diye düşünüyordum. Gerçi tabana kuvvet bir yerlere gitmeyi de seviyorum, o ayrı. Şimdi Bebek'ten çıktım. Üst sokaklarına kendimi verdim. Buradan Etiler'e çıkacağım. Ve Mecidiyeköy'e doğru yürümeye devam edeceğim. Aşağı yukarı altı altı buçuk kilometre. Yani Belgrad Ormanı'nın çevresini dönmek kadar bir şey. İki gündür vergi dairesi, belediye bunlarla koşturmaktan çok yorulduk. Bugün ama itibariyle resmi işlerimiz tamamlandı. Ben de artık arkadaşlarıma, Hülya'ya, Duru'ya, kardeşime, aileme vakit ayırabilirim. Yarın ya da öbür gün anneme gideceğiz. Bence bu kısa seyahatin en güzel tarafı da bu olacak. Galiba burada bisiklete de binilmezmiş. Ve nihayet yürüyüş biter. Evet, e, GoPro ile ses biraz daha dengesiz oluyor, daha düşük oluyor. Hatta bazen farkında olmuyorum. Hafif bir rüzgar bile büyük sesler çıkarıyor. Dolayısıyla benim konuştuklarım duyulmayabiliyor. Şu anda o çektiklerim karelerde, videolarda bir ses problemi var mı bilmiyorum. Ama artık Bodrum'a döndüğümde kontrol edeceğim. Buradan da bir tekrar edeyim. Bugün bizim resmi işleri bitirdiğimiz bir gün oldu. Vergi ve belediyedeki işlerimiz tamamlanınca Bebek'e indik. Biraz böyle işte saçlarımı düzelttim çünkü kendim kesmiştim. Böylece dükkana uğradım, sahibimi gördüm, çocukları gördüm. Aslında bu kamerayı biraz da böyle Bebek Parkı'nda kurup e, günü oradan anlatmayı planlamıştım ama Bebek Parkı tadilattaymış. Dolayısıyla uzun bir e, yolculuktan, yürüyüşten sonra eve geldim ve buradan tekrar edeyim istedim kısaca. E, yarın muhtemelen annemi görürüz gibi bir e, planımız var Mehmet'le. Olmadı cumartesi. Ama aynı zamanda arkadaşlarıma da vakit ayırmak istiyorum. Şimdi Özge'yi arayacağım. Onunla da bir program yapayım. Tabii herkese yetişemeyeceğiz, edemeyeceğiz ama en azından minimumda asgaride arkadaşlarımı göreyim. Onlarla bir hasret gidereyim istiyorum doğrusu. Anneme gidiyoruz.
Gel öpeyim.
Nereden nereden
İçimden geldi.
Ay yavrum benim. Oo.
Evet, öpsen annemi sen de.
Öpeyim mi?
Tabii.
Geldim. Oh.
Hmm, oh.
Yerim seni.
Yerim ben seni vallahi.
Vallahi yerim.
Hadi olsun, ilhan olsun.
Olsun mu? Dur ben de yanına geleyim.
Valla galiba anne çok iyileştiren bir enerjiye sahip. Ee, aşağı yukarı üç yıldır, üç buçuk yıldır Alzheimer'la mücadele ediyor. Aslında mücadele etmiyor. Biraz onun akışında e, devam ediyor hayatı. Fizyolojik olarak çok iyi durumda. Ama nörolojik olarak artık o yavaş yavaş Alzheimer'ın biraz daha derinlerine gidiyor. Ama buna rağmen annemle olmak, onunla birlikte bir gün geçirmek, kardeşimle beraber o kadar iyi geldi ki onu görmek, onu hem yanında olmak hem biraz uzaktan izlemek çok iyi geldi. Ee, belki bu gelişimde biraz daha turistik gibiydi. Evet, resmi dairelere gittik ama hiç böyle trafiğe şuna buna girmedim. İzlediniz, hep yürüdüm, ettim. Bugün de mesela yürüdüm buraya gelirken. Levent'in ortasına da dev gibi bir cami yapıyorlar. Fantastik. Her yere yaya. Hiç araç kullanmak yok. İstanbul'da şu anda tabanvay gidiyoruz.
Dolayısıyla dediğim gibi ben İstanbul'daki bütün yapmam gereken şeyleri yaptım. Yarın da Özge ile buluşacağız. Dolayısıyla birlikte oturup bir bira içeriz, belki bir rakı içeriz, bilmiyorum. Gitmeden önce son bir buluşma. Ondan sonra pazartesi geri dönüş. Bilmiyorum ama çok alışmışız biz böyle hani sessizliğe. Hatta orada küçücük bir ses bile bizi rahatsız ederken İstanbul'da her yerde siren sesleri, ambulanslar, inşaat şeyleri, gümbürtüleri falan, insan kakofonisi. Yani şu an evin içinde camı açamıyorum. Yani şu kapıyı açayım bakın. Hemen evin arkasındaki parkta çocuklar oynuyorlar. Onların her sesi bütün binalarda birbirine yankılanarak evin içine doluyor. O yüzden burayı açmak sesin içeri dolmasına sebep oluyor. E nasıl geçeceğiz karşıya? Aşağıdan mı dönüş varmış? İstiklal kapalı, biz sıra servislere gideceğiz. İstiklal kapalıymış. Diğer taraftan da alınıyor biletler. Taksim Meydan'dan döndük. Tekrar Harbiye'ye, Gezi Parkı'nın arkasından Taksim'e çıkarıyorlar. Eylem varmış. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ama hani bir hafta boyunca İstanbul'u kafamıza pek takmadık ama şurada olay biraz değişti bizim için. Her yer kapalı. Bir hafta boyunca İstanbul'da hiçbir şeye isyan etmedik. Ama şu son bir saatte Hülya bile çıldırdı. <laughs>
Ne çıldırdı? Yürüyüş gerçekten niye yürüyüş var?
Şey, Onur haftası.
Çok bence de. Niye biz katılmıyoruz? Ha, o zaman katılalım.
Ya muhtemelen e, şey yapacaklar. Bir saldırı olacak bence şeylere.
Müdahale
Müdahale. Saldırı. Buna müdahale denmez.
Öyle.
Bu sene evleniyorum diyorum.
Hadi ben kaçtım.
Gergin bir İstanbul gününü bitirdik. Aynı zamanda bu İstanbul'daki son günümüz oldu. İçinde bir aktivite olan. Yarın güzel dinleniriz. Zaten Duru'nun sınavı var. Artık Duru'nun son aktivite günü <laughs> yarın. Ondan sonra da pazartesi yola çıkıyoruz. O halde bir sonraki videoda Bodrum'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha, bu arada kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.
Onu demeden olmaz değil mi?
Evet.